Merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival'ın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün Diamond arayacağız. Baktım Diamond hiç yok. Onun için Diamond arayacağız. Bugün yanımda Ejder var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, şimdi o başka bilgisayardan oynamıyor. Yanımda. Sadece yanımda otur. Evet. Hemen gidiyoruz. İnelim madene. Hadi. Ee, bundan önceki bölümde on dokuzuncu kattaydık değil mi? Evet. on dokuzuncu kattaydık. Şimdi on üçe ineceğiz. Yine mi aynı yere düştük biz? Neyse.
Böyle yerlere çok düşmüşsün değilsin.
Aynen. Şuraya kapıyorum o zaman. Şu taraftan ineriz.
Burada öyle şeyler olmasa iyi olur.
Yaratıklar mı?
Hayır.
Yoksa deminki yer gibi.
Değil.
Kaçıncı kattayız? on altı, on dört,
on üçe düşeceğiz değil mi?
on üç. Evet. Kapa şimdi. Şimdi şöyle on iki de olur. Dur, meşale nerede?
Biz buraları kazalım.
Burayı böyle genişleteceğiz artık. Lavın sesi de geliyor. Lavın olması Allah.
Çok gitmeyelim istiyor. İstiyorsan. Çünkü lav başlıyor.
O zaman şu tarafa doğru.
Lavı kapa istersen.
Kalsın kalsın, ışık. Işık iyidir. Işık iyidir.
İyi tamam. Oradan da lav.
Güzel. Diamond. İşte diamond.
İyi tamam, biz oraya gidelim.
Çok güzel oldu. Çabuk bulmamız çok iyi oldu.
Burada kömür de var.
Kömür toplarız ya biraz. Dur lan. Şimdi kızıl taşları almayacağım hiç.
Tamam.
Şuraya kapayalım. Şu şekil. Koysana lan.
İyi tamam, böyle gidebiliriz.
Şöyle düşmesin oralara. Şimdi alabiliriz. Oh!
Kazdık şimdi.
Kaç tane? üç, dört. Başka da yok. Şimdi. Oo, harika.
Yeniden bir şey.
Çok güzel oldu bu.
Burada diyorsun çok var bunlardan.
Ne yapıyorsun lan bu? Olabilir. Şunu kır, gereksiz zaten.
Bir tane.
dört tane, beş tane oldu. Güzel. Şimdi.
Biraz kömür de yapalım.
E, aynen. Bu kadar
Belki de karşılarda terden yeniden bulabiliriz.
olabilir ama bak orada demir var.
Demir blok'u göstereceğiz mi?
Alırız ya. Hiç sorun değil. Demir iyidir. Kömür pek fazla toplamayacağım ya. Sen ne diyorsun?
İyi tamam.
O tarafta ne vardır acaba? Gidek mi oraya?
Evet. Gidelim biz.
Hadi gidelim. Lapisi almayacağım. Çok gereksiz bir şey zaten. Hello.
Hello.
Gel. Oh. Geber. Diamond var mı diamond?
Diamond. Lava kapı.
Burada yok. Oha. Yavaş lan.
Oralarda diamond olabilir.
Bakalım ya. Oha. Acıktık. Koşamıyoruz. Geldiğimiz yerde kaybetmeyelim de. Aynı yere geldi lan bu. Aha orada diamond var. Bak şurada. Altın o da gereksiz.
Şu suyu kapayalım ya, bunu. Vuramam. Mal vuramaz zaten. Dur dur dur.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bende de ok var da şimdi. Buna harcamak istemiyorum boş boş. Güzel. Diamond. Gel gel.
Orada yeniden vardı ama. Geber lan.
Diamond mı? Diamond mı yeniden var?
Evet.
Alırız onu, sorun değil. Buraya geldik mi biz?
Evet.
Geldik oraya. Yalnız bunlar nereden?
İstiyorum buraya bir ışık koy.
O ne lan? Creeper lan o. Işık nerede? Yeterli bu kadar zaten.
İyi tamam. O zaman biz kazalım.
Bitti. Kaç tane? dokuz iyidir.
Dokuz. Dokuz tane iyi.
İlk defa bulduk. İyi. Geldi gene.
Gel lan.
Oha. Burada ne var lan? Merdiven gibi. Çimenin ne işi var lan orada?
Olsun.
Burası ne lan? Aynı yer.
Aynı yere döndük biz yine. Kömür orada olanlar.
Hello. Dur. Şunu kapayalım. Ha? Neden kapanmıyor?
Çok aşağıda olabilirsin.
Oha.
Böyle bir şey olmaz.
Kapan. Güzel.
Kapanıyor.
Şimdi şu demir, oha. Tamamdır.
Demir alırız.
Şimdi şurada bir creeper var. Gel gel patla hadi. Patla patla.
Patla.
Oh güzel. Şimdi ön taraflarda bir şey var mıdır acaba?
Lav var orada. Oraya.
Çok da gitmek istemiyorum ya. Bayağı bir karışık yer, kayboluruz.
Buradan çıkmak yolunu sen biliyor musun?
Buluruz ya. Gel gel. Ya da gelme boş.
Onu istersen vur ya. Arkamızdan geliyor.
Gelsin vursun. Git aşağı.
Ölmüyor.
Aa tamam. Gel.
Yok lan.
Bak bak. Nasıl geliyor. Yemek yiyelim.
İstiyorsan buradan biz çıkalım yavaş yavaş.
Çıkarız, dur şimdi bunları da toplayalım biraz.
İstiyorum biraz da kömür yiyelim.
Kömür var ya, kömür sorun, sorun değil.
Ne kadar yalan tezden buraya dönmeyelim.
Yeni mağara ararız artık.
İyi tamam.
Burada işimiz yok.
Buradan sonra bir kaparız.
Şimdi bu dört tanesini de toplayalım. Gidelim. Oradan geldik değil mi biz?
Evet. Çünkü orada bir ışık var.
Hello.
Patla lan.
Hop. Diğer de gelirdi, görüyorum.
Patla patla.
Oho. Ölüyoruz lan.
Çok fazla can gitti.
Aynen.
Hemen biz eve gitmeliyiz.
Canımız dolsun sonra çıkarız buradan.
Zıplaya zıplaya gitme ya. Düşersin sonra. O bak da can.
Şimdi biz nerede?
Onda da can gidiyor.
Aynen bu. O o. Düşüyorduk. Ya da düşelim ya, burası ışık koyduğumuz için bildiğimiz yer olmalı. Şuradan. Yok, şuradan değil. O zaman şuradan. Aynen burada.
Işık var mı orada? Evet.
Şimdi buradan da yol yok işte.
Buradan yol açın.
Hello. Patla. Ya da patlama lan, ölürüm.
Yakın o bize.
Nereden geldik lan?
Yok o an. Evet oradan.
Yok la, orası değil. Buradan geldik. Ama nerede? Nerede lan?
İstiyorsan üstü kazarak çıkalım yukarı.
Ya bayağı bir zaman gider ya o zaman.
Böyle daha hiçbir şey tapamıyoruz artık.
Bur burası.
Yok. Ne geliyor lan?
Lava git, lava git.
Hava git.
Sen git o zaman.
Hava git lan.
Öleceksin. Of.
Şimdi biz nereden çıkacağız?
Şurası.
Buralarda kömür yok mu?
Burası da değil. Nereden geldik lan biz?
Yolu biz kaybettik. O tarafa gidelim.
Ne tarafa?
O yan.
Yukarıya mı?
Evet. Çünkü biz bakalım da başkası yok.
Burası bayağı bir karışık yer ya.
Oradan biz nasıl geçeceğiz?
Ah, taş alamadım doğru.
Oha.
Ya buraya da geldik biz. Meşale koyduk işte.
Şimdi biz... En iyisi biz buradan yukarı kalkalım. Çünkü böyle tapamayacağız. Çok çetin. Her yer aynı çünkü.
İşte ooo. Görmedim.
İyi, iyi atlattık.
Gelme gelme. Yeter yeter. Bu kadar action yeter bize.
Hava diyesin kararmış onun için. Hayır.
Of. Nereden geldik lan biz? Şuna şu. Bak şurası neresi?
Orada. Abi yani geçelim. Ay, evet.
Geçelim bir o tarafa da bakalım. Ama şuradan buralarda bir yerdeydi ya. Bak biz yerler yapmışız buraya.
O zaman burada.
Buradan olabilir. Aha da bulduk. Aha da bulduk.
Evet.
Şimdi artık burada işimiz yok. Gidelim eve dönelim bir. Buraya kapayacağız. Başka yerden kazacağız artık. Ama bu bölüm kazmayacağız. Evet. Bu bölüm kazmayacağız. Gidelim elmastan kılıç yapalım değil mi? Aynen, kılıç yapalım. Kılıç yapalım ve bitirelim videoyu değil mi? Şunları da alalım. Şuraya şöyle kapayalım. Artık burayla işimiz yok. Kapa şimdi.
Elmas kılıç yapalım biz şimdi.
Şunu at buraya. Bunu ver bana. Şunu at, şunu at, şunu at. Şunu at. Şunu at. Patates mi? Evet, patates. Boş ver ya, zaten gereksiz. Şunu at.
Sonra çubuk ver. Bir tane çubuk. Şimdi iki tane yeter. Şimdi oh,
Elmas kılıç yaptık biz.
çok güzel oldu. Şunu at zaten, geberecek o zaten. Şimdi demir al, burada varmış. Şunu da alalım. İyi ya, bayağı bir demir oldu. Dur. Şuraya fulle. Tamam. Şimdi
Başka bir yerden gitmek ister misin?
yok, bu bölüm yok. Bir sonraki bölüme kalsın o, değil mi?
Evet.
O zaman elmas kılıçla bitirelim. Bitirelim, evet. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Bir sonraki Minecraft bölümümüzde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın.
Sağ olun arkadaşlar.
Hadi bitiriyoruz. Hadi hadi gittik.